Alex! Alex! Alex arkadaşım. Uzun zamandır konuşmamışık. Ne oldu Alex? Daha mı Zarife'yi düşünüyorsun? Alex! Tamam. Sen konuşma, ben konuşacağım. Hatırlay mısın Alex? Küçük iken bir kız Yelena var idi, komşu kızı. O seni çok sevedi Alex. Niçin bütün zaman seni kızlar seviyor Alex? Ama sen gittin, bıraktın onu. Sonra biliyor musun ne oldu Alex? Hı? Biliyor musun ne oldu sonra? Yelena'yı zamanlarda kıstırdım Alex. Evet kıstırdım Alex. Yelena'yı. Şimdi biliyor musun ne oluyor Alex? Şimdi ben Zarife'yi düşüneyim. Her gece düşüneyim Zarife Alex. Saçların kokusu, o dudaklarını her gece düşüneyim Alex.
Sus!
Zarife'yi düşüneyim Alex.
Sus!
Zarife.
Öldüreceğim seni!
Zarife.
Sus Dimitri!
Bak ne güzel duyarsın şimdi. Zarife.
Sus!
<laughs> Alex. Arkadaşım.